Aylardan Mart, yer Çanakkale.
Mehmetçik beklemez siperde.
Keskin barut kokusu her yerde.
Bir destan 1915'te. Denizden geliyordu düşman askeri. Kulakları sağır eden top sesleri.
Küçümsedi bizi Yunan'ı, İngiliz'i.
Can verir Birbirini delip geçiyordu mermiler.
Havaya karışıyordu son nefesler.
Akır akır üzerimize de gelseler.
Böyle başka destan yoktur dünyada.
Yürüdü millet Mustafa Kemal'in ardında.
Yatıyor nice yiğit vatanında bağrıdır. Çanakkale.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki.
Sanki, sanki.
Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. -40 derece soğuk suda bile yüzerim inan ki.
İnan ki, inan ki.
Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki.
Sanki, sanki.
Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Bense Nuh'un gemisinde tek başıma gibi inan ki.
İnan ki, inan ki.
Kara sevda, kara sevda dedikleri. Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Sen şimdi uzakta, TRT meleklerle türküler çalarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Cebimize taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Cebimize taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.